Herkese merhaba. Bugün örgü pike ile başladım. Şu şekilde biyeli, fırfırlı bir pike takımı olacak. İşlememiz de balonlu, ayıcıklı Yunus Emre bebek için başladık. Ve arkadaşlar şu konuda açıklık getirmek istiyorum. Bakın makinenin şu kısmında desenlerin işleme saati yazıyor. Ben burada 80 ile başlamıştım. Bir 4-5 dakika tabii şu işleme aldı. 80 dakikalık bir işlemi şu kısım. Onun için bana birçok anne hemen hazırlanmaz mı, hemen gönderemez misiniz? Yani bir hafta sonra doğumum var vesaire gibi şeylerle geliyor. Fakat bunlar özel tasarım. Yani 3-4 gün içinde, 5 gün içerisinde hazırlanacak ürünler değil. Ben onun için genelde annelerden minimum 2 hafta süre istemek zorundayım. Çünkü yetişmez. Yani bir de içerik olarak 10 parça kapı süsü, puset örtüsü vesaire istendiğinde bu sürede ancak yapılıyor, işleniyor. Yani güzel bir ürün çıkması için benim bu süreye ihtiyacım var. Özel tasarım, yani benim ürünlerim tamamen kişiye özel, göründüğü gibi. Şöyle de yakından da bakabilirsiniz. Her şeyi özel dikim oluyor. Şu şekilde fırfırı, yani ürünleri de kendim dikiyorum. Bu pike takımını, puset örtüsünü, müslin gruplarda hastane çıkışlarını da kendim dikiyorum. Onun için yani 2 günde, 3 günde asla bir ürün çıkmaz. Onu belirtmek istiyorum. Lütfen buna dikkat edelim, ısrar etmeyelim. Yani mümkün değil. Dediğim gibi kaliteli güzel bir ürün çıkması için benim minimum 10 gün, 15 gün süreye ihtiyacım var. Bunu da burada belirtmek istedim. Ürünlerin detayını sayfamda inceleyebilirsiniz. Dediğim gibi tamamen kişiye özel, özel tasarım olduğu için.